A- Aslı. Aslı. Ne oldu ya? Neredeyim ben? Hastanedesin Aslı. Doğum yaptın. Çok merak ettim cinsiyetini. Ben de. Doktor bir gelsin, cinsiyetini sorarız ya da bebeği getirsin. Bence bebeği getirsin, öyle bakarız. Bana fark etmez kız mı erkek mi. Bana da fark etmez. Ha merhaba. Merhaba doktor bey. Ee, ne olmuş? İyisiniz, sağlıklısınız. Bebek de sağlıklı çıktı. Şimdi ben bebeği getirmeye çalışacağım. Bekleyin, bir iş yapmam lazım. Uyan. Hadi uyan. Cansu. Cansu muydu ismi ya? Bilmiyorum ki. Bakarız zaten. Hatırladım. İsmi Ecrin. Ecrin. Ecrin uyan. Ecrin. Ay ne oldu ya? Ecrin doğum yaptın. <gasps> E, oğlan mı kız mı? İnşallah kızdır. Bilmiyorum. Kız da olabilir, erkek de olabilir. Ha tamam. Sen gide sen bana kantinden yemek falan getirir misin? Tamam. Hmm. Doktor geliyor, doktor. Hmm. Geç geç. Şimdi bakalım ne benim çocuğum cinsiyeti ne? Burada. Bakalım. Bekle. Benim bir çocuk benim bir oğlum mu var? Hayır ya. Aslı'nın onunki de kız. Şimdi sen görürsün. De şimdi değiştireyim de güzel. He he he. Şimdi artık benim bir kızım oldu. Merak etme oğlum. Seni sonradan alacağım. Ama hoş geldin benim kızım. Hadi. <laughs> Aslı Hanım'ın oğlu ve ve Ecrin Hanım'ın kızı, tamam.
Bu sizin oğlunuz. Siz bakın. Aa evet, götürecektim. İşim bitti o zaman. Ben de kızı götüreyim. Bu sizin kızınız.
Aa, bu ne? Bu ne?
Bakın. Ay sağ ol. Kızım. Çok seviyorum seni. İsmin ne olsun acaba? Aha. Bence ismin Öykü olsun. Evet, Öykü. Hoş geldin Öykü kızım. Hı. Bunlar vardı kantinde. Muz, bir de meyve suyu. Bak kızımıza. Ne kadar güzel. Evet. Kızımız mı var? Evet, cinsiyeti kız, kızmış. Tamam. İsmi ne? Ben isim düşündüm. Ne? Öykü. Tamam, Öykü olsun. Dok- Doktor hanım. Efendim. Ne zaman eve gide gidebilir? Yarın sabah gidebilir. Tamam. <gasps> Asaf, oğlumuzun ismi ne olsun? Oğlumuzun ismi bir düşüneyim. Atlas olsun. Atlas mı? Hayır. İğrenç. Hmm. Berk. O da olmaz. O zaman sen bul bir isim. Tamam. Galiba oğlumuzun ismi bence böyle problem var bundan. Bekleyin. Bence oğlumuzun ismi, ben de biliyorum bir tane isim. Ne olsun? Bence ismi Eren olsun. Aa, aynı anda söyledik. Ama bence Eren olmasın, Emre olsun. Aha, yine aynı anda söyledik. Evet, o zaman anladık. Oğlumuzun ismi Emre. Tamam, Emre olsun. Oo, hoş geldin Emre oğlum. Dünyaya hoş geldin. Kavuştuk. Evet. Eve ne zaman gidebilir? İsterseniz yarın sabah olur.
Bir şey soracağım, o dolapta bebek mi vardı? E yo. Kendi gözlerimle gördüm. Ben de, ben de gördüm. Siz burada bebek mi kapatıyorsunuz? Havasız kalmıyor mu? Buradan nefes alıyor. Orayı niye attınız? Ay e, bir planotik şey için. Yazık o çocuğa. Evet ya. Tamam, üzülürüm. Kızmayın, tamam mı? Yasasına koyuyorum. Bir daha da öyle bir şey yapmayın. Evet. Biz niye ağlıyoruz ya? O bebek ya günah. Evet. Bebek ağlıyor sizin yüzünüzden. Çabuk alayım. Ben gidiyorum. Manyak tipsiz, hadi. Aa, Emreciğim iyi misin? Galiba geçti. Bakalım. Aa, seviniyor. Evet. Bir gün sonra. Hadi girelim. Ay bak arkadaşım çocuk ço- çocukları oldu. Ay. Çocukları değil. Bir çocuğu. Ay. Böyle ağzından pat diye çıktı. Ay bir şey olmaz. <clears throat> İnşallah gelirler. Hı. Tık tık tık. Geldiler. Ay kızımı göreceğim. Ay sen de kızın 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 sağlıklı ya. Abartma. Ya tamam. Hadi gidelim de kapının önünde kalmasınlar, doğru. <gasps> Bu çocuk, bu benim yeğenlerim mi? Evet öyle. <gasps> İsmi ne? Emre. E bunun ismi ne?
Kızımın ismi Öykü. Merhaba anne, baba. Senin annen de gelmesi lazım değil mi? Ay. Senin annen de gelmesi lazım değil mi? Ee, Ecrin. O gelir şimdi. Tuğçe ile gelir. Kardeşimle. Tuğçe de mi geliyor ya? İnşallah bu Tuğçe için şimdi ben hızlı intihar edeceğim kendimi bu Tuğçe yüzünden. Tuğçe bitmiyor bu evde. Ama bir şey olmaz. Biz geldik. <gasps> Anne. Ay merhaba. Aa, Ayça hoş geldin. Ay teşekkür ederim. Gelin oturun. Tamam. Sen ol gel Tuğçe. Tamam. Abla ne kadar tatlıymış çocuğun. Evet. Hadi gel. <clears throat> Gelin, gelin oturun. Ay yok sağ ol. Tuğçe'cim oturacak mı? Yok anne. İstersen yukarı götürün bu çocukları. Güzel haberimiz var. Anne haberi. Biz taşınıyoruz. Ne? Evet taşınıyoruz. Babanız da biliyor. Evet taşınıyoruz. Yarın taşınacağız. Yani bebekler daha burada yeni gelmişler diye bir şey yaptık. Ay bu adam ne kadar tatlı ya. Hangisi? Aa, bu Asaf'ın babası. Ay ne kadar tatlı. Nasıl bu kadını hak ediyor ya? Ay bir de arkadaşım almış. Beni niye almadı ya? Ee, Asaf'ın babası hangisi? Bu benim kocam. Merhaba. İsmim e, Can. Can Bey gelir misiniz? İş için konuşacaktık da. Aa. Annem de bir durmuyor ya yerinde. Koca koca koca. Hı. Aa bakalım. Ben gidiyorum. <clears throat> E ne olmuş? Gel gel yaklaş. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız ya? Beni al. Lütfen benimle evlen. Siktir ol. Şimdi demeyeyim de. Siktir. Ay, terbiyesiz adamları daha çok severim. Tipsiz. Git buradan evine. Kovuyorum seni. Kovuyorum. Git buradan lan. Git. Hey. Beni kovamazsın ha. Aslında ben seni kovarım. Aa, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ah. Ya benimle evlenirsin ya da burada dışarıda kalırsın. Hayatta evlenmem. Anahtarımla açarım. Anahtarım bende. Elektrikleri de kapatıyorum. Açın kapıyı. Açın. Abi bebeğe bakar mısın? Bekle, ben de çocuğumu bırakayım. Bir hemen çocuğu götürebilirim. Ha, iyi al. Tamam. Aa, e, bir şey söyleyecektim Asaf. E, ne oldu yenge? E, yenge niye okula yanıma yaklaşıyorsun? Görürsün şimdi. Hı. E, Asaf'ın yengesinin e, çocuğunu bıraktım. Yani Ecrin. Burada Em Öykü yatıyor ve şimdi Emre de yatıyor. Geri gideyim. Hava ne kadar güzel değil mi? Uzaklaşır mısınız lütfen? Uzaklaşın benden lütfen. Ay niye uzaklaşayım? Aa, ne oluyor? Tam zamanı. <gasps> Asaf?